Nasıl bir felek amcaoğlu bu? Kadın bizi icraatta görüyor.
Hı.
İki gün geçmiyor. Babamın hayatını kurtarıyor.
Bekaretini polis canıyla bozmuşsun oğlum. Aferin lan sana.
Şöyle konuşma ya. Gözünü korkutuyorduk.
Oğlum bak içimize sızan o çakal polis olsa ne? Ha? Tilla olsa ne? Bırak oğlum. Namın alemde yürüsün. Ne diyorsun? Hoşuna gitti mi?
Nasıl?
O dalaksız yerde kendi kanında boğulurken ne hissettin diyorum. Korktun mu?
Bilmiyorum.
Pişman mısın lan yoksa? He?
Agaya saldıracak kadar hasımlarımızın gözü dönmüşse bunu öğrenen bize karşı kullanmaz mı?
Hı. Oğlum amcam gereken raconu kesecektir. Onu sen dert etme. O kadın zaten çok uzun yaşamaz.
Can borçlu kadına.
Hı. Bak oğlum. Ağanın tek oğlu sensin, tamam. Canı da sensin, ciğeri de sensin. O kadın kim? Temizlikçi. Değil mi? Onlardan binlerce var. Yaşasana, yaşamasana. Bak. Gördün mü? Burada da bir tane ağaç var. Bunlardan biri gider, diğeri gelir. Kimse gittiğinin farkına bile varmaz. Ama senden bir tane daha yok. Duydun mu? Senden bir tane daha yok. Bu dünyaya iki türlü insan düşer. Biri kurt, biri kuzu. Sen kurtsun. Sen kurtluğunu yapacaksın. Onlar kuzuluğu. Anladın mı? Düzen böyle.
Peki babam ne oluyor bu durumda?
O işte çok. Hadi kalk. Hadi kalk da gidelim.